Evet, teyzelerimizi, hanımlarımızı tanımaya devam ediyoruz. Şöyle çıkalım. <laughs> Adınız?
Şadiye.
Şadiye Hanım. Kaç torun var, kaç çocuk var?
Dört. Dört.
Sizde de var mı tuğralar bakayım?
Benim yok, harcadık.
Yok.
Ha.
Yakışmış mı? <laughs>
Yok, harcadık.
İlle beni böyle süslediniz.
Ha, baksana seni güzel ettik ya.
Güzel ettik. Ha, öyle mi? Muhtarımız da çalışıyor bayağı. Bütün sorunlarımızı bugün dile getirdik.
Getirdik.
İnşallah çözümlenecek.
İnşallah.
Sevindiniz mi bugün? Şenlendi köyünüz.
Memnun canım hepimiz de teşekkür.
Hı hı. Programınızı zevkle izleyeceksiniz artık.
Evet.
Evet, hanımları tanıyoruz. Bir yandan da çocuklar var. Böyle güzel güzel minik minik çocuklarımız var. Güzel gelinlerimiz var. Aman bakar mısınız hepsinde tuğraları. Burada adet devam ettiği için, bu gelenek devam ettiği için çok hoşuma gitti. Elderesi köyünde de vardı ama çok yaşlı da yaşlılar da vardı.
Elderesinden bizim burası aynıdı. Geleneklerimiz aynıdı yani.
Aynen, ama orada birazcık bırakmışlar gibi sanki.
Tura. İşte bizim de bırakıp duruyor.
Yeni yeni nesil bırakmış.
Bazılarımız bizim
Bırakmasınlar ama mutlaka gelinlere takın.
geline takalım.
Bırakmayın ne olur. Takın onları. Bak bu gelinimiz takmış. Sen kendin mi istedin?
Bizim buranın gelinleri tabii.
Ha.
İstedim ben kendim Tura'yı çok severdim. Bizim bu dağın gelinleri gelin olduğu Turu'dan belli olur. Başını bürgü aldı mı?
Değil mi?
Çek aldım.
Gelin oldu oradan belli olur ve çok güzel bir adet. Bunu sürdürmeniz lazım. Siz sürdüreceksiniz.
Tabii biz sürdüreceğiz.
Kızlarınızı gelin ederken tar- tuğra takacaksınız değil mi?
Tabii takılırlarsa takarız.
Peki kendin mi e, yaptırıyorsun yeniden yoksa e, ailende birisininkini mi takıyorsun?
Kesin. Yok. E, yeniden yapılıyor.
Senin için yeniden yapılıyor. Yeni yapılıyor.
Önce gelin olurken tabii.
Bunlar sadece altın mı oluyor?
Sadece altın. Turalık altın derler buna.
Turalık altın e, Aydın'dan mı alıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz?
Çin'den, saraflardan nereden olsa bulunuyor yani.
Ben de yaptıracağım bir tane vallahi. İmrendim böyle. <laughs>
Yaptır, yapalım seni de bir tane.
Aydın sarraflarına gideceğim. Bana turalık altın verin diyeceğim.
Bir.
Kaç tane altın gidiyor?
Takabilirsin bal, kırkı kadar takılı yani. Benim otuz dört tane.
Hüseyin Bey ne kadar alırsa o kadar da güzel. <laughs>
Takabilirsin bari. Bari işte. Tabii.
otuz en az otuz, en fazla kırk diyoruz demek ki.
Kırkı kadar gidiyor yani. Takan ne oluyor?
Sonra onu kim diziyor?
Kendimiz diziyoruz. Dizen ne oluyor? Dizdiriyoruz.
Hı hı. Size ya da el deresine getireyim artık dizin diye. Peki o çemberi ne? Siz kendiniz mi hazırlıyorsunuz?
Tabii kendimiz hazırlıyoruz. Kendimiz yapıyoruz.
Onu neden yapıyorsunuz?
Başındakini ben kendim yaptım.
Ha.
Böyle işte boncuğunu alıyoruz. Pulatasını alıyoruz. Kendimiz diziyoruz elde.
Hı hı. Şunları yani. Ha, bu boncuklar da ayrı. Hepsinde bak, bu bir tanesi iğne oyası oluyor. Bunlar da boncuklu oluyor değil mi?
Hı. Tabii bunlar da boncuk oluyor. Şunlar boncuk koyuyorsun.
İki şekil. Benimki de benimki de güzel oldu değil mi?
Ha, seninki de güzel oldu. Pullu mullu bir gelin oldun.
Vallahi pullu mullu gelin ettiniz. <laughs>
<laughs> Bir yeni gelin oldun. Dua serpilmiş gelin gibi.
<laughs>
İyi oldu böyle her gittiğim yerde süslüyorsunuz. İyi, farklı farklı çıkıyor.
Ama seviyoruz biz seni. Çok
Seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Sağ olun.
senin programlarını hiç kaçırmıyoruz yani.
İzliyorsunuz.
Tabii.
Peki e, köyünüzün sorunlarını pek çok dile getirdik.
Çok.
Çocuğun adı ne?
Zübeyde.
Öbürünün adı neydi?
Fatıma.
Fatma. O Fatma, ben söyleyemedim onu.
Hı hı, işte. Hı hı.
Heh, be, bu da Fatma. Fatma'ya da bir altın takmışlar. Görüyor musunuz? Burada kızlara adet. Altın takı veriyorlar hemen. Bunun da var boynunda değil mi?
Tabii insan tamah ediyor.
Yani istiyor.
Takmasına, istiyorum takmasına. Hı hı.
Teşekkür ederim. Ay niye ağladı? Korktu. İsmail bak bu senden korktu. Öyle kocaman kamerayı çocuğun gözünün içine sokuyor. Hadi biz buradan gidelim.
Oldu.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Burada da hanımlarımız var tuğralı tuğralı. Merhabalar. Aman ne güzelmiş boncuklu boncuklu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada tabii böyle kolay oluyor. Evli misiniz diye sormama gerek kalmıyor. Başında tura olanlar evli oluyor değil mi?
Yani, nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Nasılsınız? Adınız?
Adım Şengül Duman.
Şengül Hanım sizin de pek güzelmiş. Görünmüyor tuğranız ama.
Benim sıram yok.
Yok mu?
<laughs> Yok.
Tuğrasız böyle bağladınız.
Bu tırasız bağladım.
Yapmadınız mı?
Yapmadım hiç.
Hı hı. Kaç çocuk var?
Bir tane.
Bir tane, Allah bağışlasın. Nerede?
Okulda.
Okulda. Zor oluyor değil mi gidip gelmesi?
Tabii çok zor.
Kaçıncı sınıfta?
İki, üçü gidiyor. Ee, öteki derslerinden memnunuz. O yol sorunu var, yemek sorunu var. Yemekleri. <laughs>
Kameraya girsin diye çocuğu veriyorlar şimdi kucağına. Ah yerim seni, başında bağlamışlar ya Rabbim. Şunun güzelliğine bak.
Yeme yemek şimdi o yemek yemiyorlar. Çocuklar buradan bağladıklarımız icabını döküyorlar. Geçen gün benim çocuğum mesela yemeğe evde kalmış.
Unutmuş evde, aç kalmış.
Aç, aç kalacak gördüm evde, telefon ettim. Öğretmen birisinden gönderdi oradan. Öyle olmasa o bir yemek pişirse daha iyi olmam yani.
Öyle bir şeyleri varmış. Bazı çocuklar yiyebiliyormuş da bir, bir, bazı.
Ha, bazı, bizim burada yok.
Onu Kaymakam Bey aldı notuna. Sanırım o konuya da çözüm bulunacak. Siz eğer hala yemek yiyemezlerse bize haber verin, olur mu?
Oldu. Bir de şimdi buradan yollarımız çok bozuk. Mesela, burayı mesela Mayıs geldi Tozer'le. Yazın o dağdan geldiler, bu yemek yediler. Yazık değil mi o yemeklere? Yollar hep bozuldu aynı. Yapılan yollar hep bozuldu. Altyapısı yok.
Şimdi bugün dün düzeltmişler, yarın da büyük bir çalışma başlayacak.
Tabii sizin geleceğinizi duydular, öyle düzelttiler.
<laughs> Öyle mi oldu?
Öteki yok.
Evet. Dünden beri çalışmalarım başladı.
O Vali Bey ve daire müdürleri söz verdiler. Daha özellikle de köy hizmetleri müdürüyle çok fazla ilgiliydi. Söz verdiler. Hemen yarından itibaren yol çalışmaları hızla devam edecek. Böyle kalmayacak yani.
Bu sekiz yıllık eğitim daha çok iyi de yemek sorunu, okul yol sorunu olmasa iyi bizim için. sekiz sene diye uğraşıyorlar. Madem uğraştılar, yollarını yaptılar, yemeğini yaptılar ya canım o da.
Yemek sorunu, yol sorunu çözülecek.
Sorun, yemek sorunu var. Başka sorunumuz, evet. Sağlık sorunumuz var.
Gözleriniz maşallah çok güzel. Ne güzel renk o öyle. Değil mi? <clears throat> Şöyle yakından versene gözünün rengini. Çok güzel bir yeşil. Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve şöyle gidiyoruz. Genç kızlarımızı kısa kısa tanıyoruz. Adı ne bakayım?
Gülseren.
Gülseren, neler yaparsın?
Ne yap- evde işte. Ne yapalım?
Evde.
Ben on altı.
Kaç yaşındasın? on altı. Burada yeşil gözlüler çok canım. on altı yaşında genç bir kız. Senin adın Aysun.
Aysun.
Aysun'u nasıl bildim? Bilmez miyim? Boynuna asmış Aysun diye. Ben Aysun diyor. Aysun sen kaç yaşındasın?
on dört.
on dört. Sen neler yaparsın?
Dantelle uğraşıyoruz işte.
Gelin olunca böyle takacağım mı? Söz değil mi?
Söz ben takacağım.
Aslanım bu kardeşimin, bu kaynımın.
Bu kardeşim bu kayın. Akraba herkes.
Akraba, arkadaş.
Ha, arkadaş. Neler yapıyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz aranızda bakayım?
Ne yapalım? Dantel işliyoruz evde işte. Bildiğiniz gibi.
Bildiğimiz gibi. <laughs> Nereden bileyim? <laughs> Pekala, buraya gidelim bakalım. Adın ne?
Ayşe.
Ayşe. Ayşe de gülerek karşıladı böyle. Hepinizin boynunda birer altın bakayım. Ayşe sen kaç yaşındasın?
on dört yaşındayım.
on dört. Neler yaparsın?
Hiç dantel yapıyoruz, bir şey yapmıyoruz evde.
Öyle mi? Muhtarın kızısın sen de. Peki böyle takacaksın mı sen de tuğralar gelin olurken?
Takacağım, takacağım.
Takacaksın değil mi? Çok güzel olur, sana da yakışır. Tamam. Teşekkürler. Adınız?
Ayşe.
Ayşe, evli misin?
Evliyim.
Sen niye tuğra takmıyorsun? Bak sormak zorunda kaldım.
Ben takmadım.
Takmadın mı?
Takmadım.
Aslanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Adınız?
Nurten.
Nurten Hanım, ama sizin şeyinizin rengi de pek güzel, yemeninizin.
Biz hep böyle yapıyoruz.
Nil yeşili. Ucunun boncuklarını da uydurmuş. Vallahi çok beğendim. Ben de mi böyle yaptırsam?
Yapalım biz sene bir tane.
Vallahi aldıracağım dedim ya.
Yapalım yapalım.
Hüseyin Bey'e söyleyeceğim, ben de isterim Tura. <laughs> Ben de isterim diye tutturacağım on iki yıl sonra.
Çok güzel bir adet.
Başımdakini al git.
Yok olmaz. Olur mu ben sizin başınızdakine? Gelirim ben size, siz yapıverirsiniz bana.
Yapalım yapalım.
Tamam mı?
Yapalım.
Böyle bu ama bunlardan da istiyorum. Şunlardan boncuklu boncuklu böyle etrafına.
Yapalım. Boncuk böyle şey çok. Biz biz bunlarla uğraşıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz ki, dantel işi öyle.
Öyle mi? Belki de moda olur biliyor musunuz? <laughs> Tura modası çıkarırız her yere.
Siz moda olsun.
İster misiniz?
İsteriz.
Neler yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Biz bu köyle, köy işlerine uğraşıyoruz. Hayvanımız var, onlarla uğraşıyoruz.
Hayvancılık yapıyorsunuz. Böyle yükseklerde.
Yayıllar göçeceğiz yazın.
Yaylalarınız uz daha yüksekte.
Yükseklerde, yüksekte.
Serin oluyor ama değil mi?
Serin olur. Yazın çok sıcak oldu. Bak biz fazla sıcak görmedik.
Çin'e iniyor musunuz?
İneriz.
Ne zamanlar?
Perşembeler ineriz. Yollarımız bozuk zaten her zaman gidilmiyor.
Yollarınız yapılacak.
Bozuk. Bilmem yapacağım. Söz veriyor onlar, onu yapmıyorlar.
Ama şimdi geldik böyle.
Bilmem.
Kalabalık geldik. Takip ediyoruz.
Yapılığını bilmem.
Ha?
Yapılığını bilmem. Çok zor gelip gidiyoruz biz.
E, dün akşam açılmış, bugün açılmış. Grey, biz greyderleri takip ettik bugün sevgili seyirciler.
Siz gelecek diyor.
Yolu bulabilirsen bul. Yolu bulamayınca ben dedim ki greyderleri takip edelim. Bugün greyderler nerede çalışmışsa oraya doğru gidelim, köyümüzü buluruz. Hakikaten de greyderleri takip ederek geldik.
Bulmazdınız zaten. Bu yağmurda evvel bizim yollarımız çok bozuktun. Bulmazdınız grelere gelmişse buraya.
Yani onlar gelmese gelemez miydik?
Gelmezdiniz belki. Yollar çok çamur.
Kapalı mıydı yolunuz?
Tam kapalı değildin de bozuktun, çamurluktun.
Zaten bazı yerlerde battık.
Her araba gelmiyor zaten.
Bazı yerlerde çamurun içine battık.
Sen batarsınız.
iki üç yerde Bereketli köyünün içinde, bir köprünün üstünde çok fazla çamur vardı.
Çamur, çamur çoktun.
Bayağı battık.
Çoktun.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz sen geldiğin için.
Sağ olun, sağ olun. Sizin adınız?
Yine deriz.
Gel gelirim inşallah. Turalarımı getireceğim.
Tamam. Biz de o zamana kadar yapmayalım yemenlere.
Yemenleri hazırlayın.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
İyisiniz?
Siz nasılsınız?
İyiyiz şimdilik Allah'a şükür. Sizi gördük, daha memnun olduk. İyi oldu.
Teşekkürler. Adınız?
Nermin.
Nermin Hanım. Nermin Hanım'da da pek süslü böyle altınlar. Beyiniz mi aldı bunları?
Evet. Beyim aldı.
Hey, bütün hanımlar da var. Gel bakayım sen de gel. Böyle altınlı altınlı gelinlerimiz. E, tuğraların tak. Bu adetleri götürüyorsunuz değil mi?
Evet, götürüyoruz. <laughs>
Tuğralarınızı gelin olmadan önce hazırlıyorsunuz kendiniz.
Ha, kayın tarafımız ediyor.
Damat bey.
Paramızı ediyor.
Damat bey alıyor.
Ha, onlar alıyorlar, biz dizdiriyoruz böyle. İşte gelin oldu mu takıyoruz gari.
Gelin olunca hep her gün takıyor musunuz?
Ha, ondan sonra hep takıyoruz gari böyle.
Evli olduğunuz böylece belli oluyor ha?
Bazı yazın çıkarız. Biz de
Ay bakışını yerim senin. Nasıl da bakıyor bana. <laughs> Niye öyle baktın? Şaşırdın mı?
Seni çok sevdim de.
Adın ne?
Seni
Sen gelsene buraya.
Gel. Adın ne?
Murat de kardeş. Murat de.
söylesen
Murat. Benim adım Murat desene.
Murat gel. Ay Murat'taki şıklığa bakın, bir kot pantolonunu yesinler senin. Senin oğlun mu?
Hayır kardeşimin.
Dedi. Sen... Aman ne güzel, Allah bağışlasın.
Sağ olun hepimizin günde.
Dedim nasıl olmuş sarışın bir hanım, esmer bir çocuk, babası herhalde.
Benim kızım var sarışın sarı. Şular dedi şimdi.
Öyle mi?
Okuldan geldi.
Görseydik kızını.
Oğlum esmer bunun gibi.
Ha, babasına mı benzemiş?
Oğlum. Hayır kızım babasını benziyor herhalde. O babası sarı değildi o kadar ya. Kızım daha sarı.
Daha mı sarı?
Gözler yeşil.
Ay bu çok güzel gülüyor maşallah. Niye konuşmuyorsun?
Konuşsan oğlum.
Gelecek misin sen benim kucağıma?
Gel sen benim de kardeş bakayım.
Gel. Gel bakayım. Hop. Aa mikrofon. Dur kucağıma alayım. Gel.
Yengem de bakayım, yengem de.
Yengem de evet.
Yengem de yüzünü öp. Hadi yengem de yüzünü öp.
Hadi öp beni.
Yengem de yüzünü öp be çocuk. Hadi öp be.
Hadi çocuğum, öp çocuğum.
Oy yerim. <laughs> Çok sevdi beni.
Sevdi, canı, canı çok
Sevdi can sıcaktır onun.
<laughs> Çok.
ışık.
Koku bakıyor.
Evet. Annesini tanıyalım bakalım.
Adile.
Adile. Adile Hanım, siz tura takmıyor musunuz?
Vardı da. Vardı, harcadık.
Harcanın. Ha.
Tarla aldık.
Mecbur kalınca.
Mecbur kaldık, harcadık.
Ama yeniden yapın. Gelinlerinize, çocuklarınıza, kızlarınıza da evlenirken mutlaka takın.
Aldıracağım bir daha aldıracağım. Deyip durum beyime.
Günleriniz nasıl geçiyor?
İyi be. Nasıl geçsin? İyi.
İyi geçiyor.
Köy yerinde ne kadar olacak? Böyle işte. İdare.
Okula giden çocuğunuz var mı?
Yok yok, bir tane oğlum var daha işte o.
Oh, başka yok.
Yok.
Burada nüfus planlaması var mı?
Bilmiyorum ben. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Tamam.
Herhalde birer ikişer tane çocuğumuz var.
Biraz daha yani dikkat ediyorsunuz, tamam.
Ha. Herhalde var anlaması.
Senin adın ne?
Safiye.
Safiye. Safiye'nin de süsüne bakar mısınız bir? Yeni gelin misin sen?
Bir sene oldu.
Bir sene olmuş. Eh yeni sayılır. Bebek var mı?
Yok.
Yok, birazcık sonra olsun istiyorsunuz. Peki nasıl geçiyor günlerin burada? Bu köyden mi gelin oldun?
Köyden. İyi.
Başka köyden gelin gelmedin yani.
Hayır. Bu köyden.
Ge- al- gelin alıyorsunuz değil mi dışarıdan da? Alıyorsunuz, veriyorsunuz.
Evet, yeni geldi daha.
Peki verirken turalı mı veriyorsunuz?
E, orada ne derlerse veriyoruz.
Damat tarafı takar galiba.
Damat tarafı.
Damat tarafı takar.
Damat tarafı.
Damat tarafı.
Peki gittiği köyde adet değil, ne yapacak?
O zaman takmaz. O zaman takmaz.
Ama taksa ne güzel olur değil mi?
Ama adet uyuyorlar işte gari. Ora
Uyuyorlar.
Damat yaptığı için de mecburen. Evet, burada bir teyzemiz var. Yan- Kucağında da bir çocuk. Bakalım tanıyalım. Adınız?
Gülsüm.
Gülsüm Hanım. Torun mu?
Torun. Ya kendim.
Allah bağışlasın. Sizin mi? Ha.
Kendim.
Kaç çocuk var?
İki.
Allah bağışlasın.
Biri okula gidiyor işte, biri bu.
Ne güzel. Aa, ne oldu? Korktun mu?
Hasta biraz da ondan.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Nasıl geçiyor günleriniz?
Nasıl?
Sizin de var turanız.
Var. Var.
Çok güzel. Süslü süslü kırmızı kırmızı takmışsınız.
Tabii.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet. Sizi de tanıyalım.
Emir Ayşe.
Emir Ayşe. Aa, Emir Ayşe dedim, yok mu acaba köyde?
Var var.
Var var. <laughs> Emir Ayşe Hanım da Tuğra yok.
Yok.
Gitti mi Tuğra?
Evet, gitti gelinki.
Var mı?
Vardan önce gelinki. Hacer.
Sonra gitti. Peki çocuklar var mı Emir Ayşe?
Var. İki çocuğum var. Bir oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın. Bu mu?
Oğlan Çin'e, bu ufağı.
Aman pek güzelmiş. Gel bakayım. Kaçtı. İsmail kovala. <laughs> Şuraya mi gidiyor?
Oğlan Çin'e gidiyor. Altın sınıf gidiyor. İşte uzak oluyor. Yollar bozuk. Gel gitme. Yol bakıyor sana. Yaş kışta çocuklar zor gel gidiyor.
Ya yollarınız yapılacak inşallah. Verilen sözler tutulur. Biz diyoruz ki e, hanımlarımızın e, ve köy erkeklerinin de tüm söylediği sıkıntı, en büyük sorun yoldu sevgili seyirciler. Hanımlarımızı da dinlediniz. İvedilikle çözüm getirilmesini diliyoruz. Biz tabii ki bunun takipçisi de olacağız. Ee, zaman zaman sizin köyünüze hem yollarınızı yapılıyor mu diye geleceğiz, hem de tuğramızı yaptırmak için geleceğiz.